Nokta Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde açma yapacağız. Açma için malzemeler: bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un. Üzerine sürmek için yumurta sarısı. Şimdi açmanın yapılışına geçelim. Genişçe bir yoğurma kabının içerisine ılık suyu ekleyelim. Ardından yağı ve ılık sütü ekleyelim. Hepsinin üzerine bir yemek kaşığı toz mayayı ekleyelim. Şeker ve tuzu ekleyelim. Bütün malzemeyi ilave ettikten sonra hepsini bir güzel karıştıralım. Maya, tuz ve şeker birbirine iyice girene kadar karıştıralım. Bu karışıma unu azar azar ekleyelim. Sonra tekrar karıştıralım. Ardından bir miktar un daha ekleyelim. Yoğrulacak kıvama gelene kadar karıştıralım. Ben yaklaşık üç buçuk dört bardağa yakın un ilave ettim. Siz de hamurun kıvamına göre un ilave edebilirsiniz. Artık hamuru elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Hamuru kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar yoğuralım. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar hamuru yoğuralım. Hamurun iyice özleşmesi için yoğurma çok önemlidir. Yoğurma işleminiz bittiyse hamuru streç filmle saralım. Üzerine temiz bir bez örtüp sıcak bir yere koyalım. Yaklaşık kırk kırk beş dakika bu şekilde tutalım. Hamur mayanın da etkisiyle yavaş yavaş kabarmaya başlayacaktır. Yaklaşık kırk beş dakika geçti. Hamurumuz göz göz oldu, kabardı.
Şimdi hamurun üzerine biraz un serpip yoğurma kabından çıkaralım. Tezgahın üzerine biraz un serptikten sonra yoğurma kabından çıkardığımız hamuru üzerine koyalım. Bir miktar da tezgahın üzerinde hamur özleşene kadar yoğuralım. Daha sonra hamuru ortadan ikiye bölelim. Sonra bir kez daha ortadan ikiye bölelim. Tezgahın üzerinde uzunlamasına yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurlar parmak kalınlığında olmalı. Uzunluğunu dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Uzunlamasına yuvarladığınız hamurların uç kısımlarını birbirine birleştirdikten sonra hamurları birbirine dolayın. İkinci açma için hamuru aynı şekilde uzunlamasına yuvarlayalım. Tekrar ikinci bir hamuru alıp uzunlamasına yuvarlayalım. İki hamuru da aynı uzunluğa getirdikten sonra uç kısımlarını birleştirip birbirine dolayalım. Daha sonra iki ucunu da birbirine yapıştıralım. Bütün hamurlar bitene kadar bu şekilde tekrarlayalım. Hamurun nasıl yapıldığını tekrar tekrar göstermek istiyorum. Bütün hamurları küçük parçalar halinde ayırdıktan sonra uzunlamasına elimle rulo yapıyorum. İki hamuru da aynı boyuta getirdikten sonra tekrar birbirine dolayıp uç kısımlarını birleştiriyorum. Bu işlemi tepsi dolana kadar yapın. Tepsinin alt kısmına mutlaka yağlı kağıt serin. Yağlı kağıdınız yoksa un serpebilirsiniz.
Açmaları aralıklarla yerleştirin. Bir müddet tepside kabarmasını bekleyeceğiz. Tepside mayalanma esnasında şu anki hacimlerinin iki katına ulaşacaklar. Ardından fırında pişerken de bir miktar kabaracaklar. Bu yüzden açmaların arasında iki parmak mesafe bırakın. Bütün açmaların hepsini tepsiye dizip üzerini örtüyle örtün. Yarım saat kadar tepside mayalanmasını bekleyin. Yarım saat geçtikten sonra mayalanan açmaların üzerine bir yumurta sarısını fırça yardımıyla sürün. Simit ve açma gibi hamur işlerinin üzerine yumurta yerine pekmezi suyla karıştırıp üzerine sürebilirsiniz. Bir kısmının üzerine yumurta sürerek, bir kısmının üzerine de pekmezli su sürerek yaptım. Yumurta sürerek yaptığım açmalar daha parlak oldu. Pekmezli su sürerek yaptığım açmalar biraz daha mat bir görünümde oldu. Siz hangisini tercih ederseniz öyle yapın. İkisi de çok lezzetli oluyor. Yumurta sürme işleminiz bittiyse üzerine çörek otu ilave edelim. Açmaların üzerine çörek otunu azar azar ilave edelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında açmaları yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Arada bir fırınımızı kontrol ederek açmaların pişip pişmediğine bakalım. Açmalarımız tam istediğimiz gibi nar gibi kızardı. Hem pekmez sürerek yaptığım hem de yumurta sürerek yaptığımı servis yaptım. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.